Peki istesen de istemesen de aslında torpilli olduğunu düşünürsek bu senin seçimin olarak değil ama asla. Buna da yaslanabilirdin ve ama ben ona yaslanarak şu ana kadar yaptığın hiçbir işi ben en azından görmedim.
Ya kesinlikle öyle bir şey yok bu arada. Bence torpilli değilim, daha kötü oluyor bence. Çünkü bence kesinlikle öyle.
Handikapını mı daha çok yaşıyorsun?
Daha zor. Çünkü çok fazla ön yargı var. Çok daha zor benim işim bence.
Şu ana kadarki deneyiminle hayatta en çok neyin çabasını verdin sence sen? Ya da bugün hala en çok bunun çabasını veriyorum.
Anlamadım. Hayatta neyin çabasını mı?
Çabasını.
İşte yanlış anlaşılmamak, sürekli bir kendini kontrol etmeye çalışmak. Bunun çabasını çok verdim işte.
Hı hı.
Aman şuna dikkat edeyim.
Otosansür.
Evet, aynen öyle. Otosansür yani. Sürekli şu an çekilebilirim, şu an şu yaptım yanlış anlaşılabilir gibi.
Büyürken aile baskısı yaşadın mı hiç?
Ne gibi?
Dolaylı yolla işte, yani ben hatırlıyorum şöyle bir haber, işte kızım işte ne gerek var, işte bak sen benim kızım olduğun için bu daha çok haber oluyor.
<laughs> Babamın dediği.
<laughs> İlla geleceğiz Mehmet Ali Erbil'e diye.
Evet. Ay babama gelince hemen gözler dolar benim zaten de.
Mutlaka.
Aile baskısı çok gördüğümü düşünmüyorum. Çünkü onlar da bu işin içinde oldukları için çok gördüğümü düşünmüyorum aile baskısı.
Hı hı. Şöyle yapma, böyle yapma, ne bileyim.
Yok, hayır.
Hiç.
Görmedim bence. Hatta biraz görsem iyi olabilir. <laughs> Biraz iyi olabilirdi.
<laughs> Ya şimdi Mehmet Ali Erbil ile ilgili tonla insanın tonla fikri var. Ve Türkiye'nin hani şu an ünlü kavramı çok değişti ama geleneksel anlamda ünlü kavramı aslında işte Mehmet Ali Erbil'dir. Hani sokaktan çevirdiğin insanın tanıdığı isim.
Evet, doğru.
Çünkü çok iyi bir oyuncu ve birçok insan bunda tartışsa da bence çok iyi bir televizyoncu. Özel hayatında bu yanıyla herhalde gurur duyuyorsundur diye tahmin ediyorum ama bu özel hayatında büyümeyi reddeden şımarık çocuk hali artık gülüp geçtiğin bir şey mi yoksa bununla imtihanın devam ediyor mu?
Tabii ki. Devam ediyor ya. Çok ediyor. Yani ikili ilişkimde bile devam ediyor bunun imtihanı bende.
Mesela neyin en çok şeyini yaşıyorsunuz?
Yani çok fazla e, babalık gördüm düşünmüyorum. Nasıl babamın annesinden yarası varsa ben de benim de babamdan yaram var ve bu yara hiçbir zaman kapanmayacak. Bunu biliyorum.
Yara dediğin şey sen büyürken hep yanında olmamayışı mı?
Evet.
İşi vesaire dolayısıyla.
Yani işinden dolayı aslında artık büyüdükçe anlamaya çalışıyorum. Anlıyorum biraz daha ama e, işte çok fazla kadınlar olması, etrafında genç kızlar olması hani hala beni yaralıyor ve e, çok aşabildiğimi söyleyemem.
Bunun dönüp dolaşıp kendine yeni bir imtihan olarak dönme ihtimalini bazen düşünüyor musun? Mesela onun atıyorum çok genç kadınlarla birlikte olması, bir gün sana karma olarak <laughs> Allah korusun diye.
Çok... Hayır.
<laughs> Yok yani kendi yaşıtlarımı beğeniyorum <laughs> genelde.
Peki şey olmasaydı, dediğin gibi böyle bu kadar seçimleri, bu kadar genç kadın değil de ya yine çok kadın ama daha kendi akranı olsaydı takılmaz mıydın?
Çok daha mutlu olurdum. Takılmazdım. Çok mutlu olurdum.
Hı hı.
Allah mutlu etsin <laughs> derdim.
Orada seni peki rahatsız eden tam olarak ne?
Yani insanın hani bazen benden bile küçük olduğunu duyduğum falan olunca rahatsız ediyor. Bilmiyorum. İnsan rahatsız oluyor.
Ama benden bile küçük olması evet.
<laughs> Yani.
<laughs>
Evet, hani artık yirmi yedi oldum. Mesela yirmi beş yaşında bir kız falan duyunca rahatsız olduğum oluyor.
Hı hı.